Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Ombudsman Halkla Buluşuyor programı çerçevesinde Türkiye'nin dört bir tarafındaki şehirlere giderek halkın sorunlarını yerinde dinleyen ve kentin önde gelen yöneticileriyle istişarelerde bulunan Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Kamu Başdenetçisi Şeref Malkoç ile kamu denetçilerinin bu kezki adresi Kahramanmaraş oldu. Bu kapsamda Malkoç, kamu kurum ziyaretlerinin akabinde kentte görev yapan basın mensuplarıyla bir araya geldi. Malkoç, burada yaptığı açıklamada, "Bugüne kadar Kahramanmaraş'tan bize intikal eden başvuru sayısı 2800. Kahramanmaraş kendi sorunlarını kendi çözme kabiliyetine sahip olan bir şehir. Türkiye ortalaması düşünüldüğünde Kahramanmaraş bu ortalamanın altında" dedi.
Yol gösterici, rehberlik yapıcı tavsiye kararlarında bulunmak. Bunu yaparken de halkın avukatlığını yapmak. Yani idare karşısında, çok güçlü idare karşısında zayıf olan insanımızın, halkın avukatlığını yapmak. İdareyle insanımız arasında çıkan sorunlarda bir bakıma hakem görevi, arabuluculuk görevi, bir barış köprüsü görevi görerek idareyle insanımız arasındaki sorunları mahkemesiz, dostane bir şekilde çözmek. Biz bugün heyet olarak Kahramanmaraş'tayız. Dün geldik. Dünkü çalışmalarımızı önemli ölçüde tamamladık. Valilik, üniversitede konferansımızı verdik. Ardından Ticaret ve Sanayi Odası ve adliyeyi ziyaret ettik. Bugün de sizlerle beraber Kahramanmaraş'ın güzel çalışmalarını, Kahramanmaraş'ın sosyal, ekonomik, kültürel durumunu, Kahramanmaraş'ın Türkiye'de daha iyi yerlere gelmesi için neler yapıyorsunuz? Medya mensubu olarak gözlemleriniz neler? Bize neler önerirsiniz? Biz bu anlamda Ankara'da Kahramanmaraş'a nasıl destek olabiliriz? Bunları konuşacağız. Ardından belediye başkanımızı ziyaret edeceğiz. Daha sonra adliyede, baronun organizasyonunda avukat arkadaşlarımızı dinleyeceğiz. Ardından da yine bu salonda sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, Kahramanmaraş'taki muhtarlarımızı, halkımızı bir araya getireceğiz. Vali, belediye başkanımız ve ilin diğer yöneticileri olacak. Halkımız serbest kürsü kuracağız, konuşacak.
Manşet. Gerçek çok net.